Nelson Rolihlahla Mandela, 18 Temmuz 1918'de Güney Afrika'nın Transkei bölgesindeki Mvezo köyünde dünyaya geldi. Xhosa halkına mensup olan Mandela, genç yaşlarda liderlik vasıflarıyla dikkat çekti. Rolihlahla, Xhosa dilinde sorun yaratan anlamına gelir. Ki bu, onun hayatındaki meydan okuyucu ruhu çok iyi yansıtır. Mandela, Fort Hare Üniversitesi'nde hukuk eğitimi aldı ve burada apartheid rejiminin adaletsizliklerine karşı farkındalığı arttı. Eğitimini tamamladıktan sonra, beyazların üstünlüğüne dayalı ırk ayrımcılığı sistemi olan apartheid'e karşı mücadele etmeye başladı. 1940'larda Mandela, Güney Afrika'nın en eski siyasi örgütü olan Afrika Ulusal Kongresi'ne, ANC, katıldı. ANC'nin gençlik kanadını kurarak, ırk ayrımcılığına karşı pasif direnişin öncüsü oldu. Mandela'nın liderliğinde, ANC, apartheid rejimine karşı kitlesel protestolar düzenledi. 1952'de Mandela, Defiance Campaign, İtaatsizlik Kampanyası, liderliğini üstlendi. Ancak bu eylemler, rejim tarafından baskı ve tutuklamalarla karşılandı. 1956'da Mandela ve diğer ANC liderleri vatana ihanetle suçlandı. Bu dava, 1961'e kadar sürdü ve sonunda beraatla sonuçlandı. Pasif direniş yöntemlerinin başarısız olması üzerine Mandela, ANC'nin silahlı kanadı olan Umkhonto ve Sizwe'yi, Ulusun Mızrağı, kurdu. Bu örgüt, apartheid rejiminin altyapısına yönelik sabotaj eylemleri düzenlemeye başladı. Ancak 1962'de Mandela tutuklandı ve 1964'te ünlü Rivonia davasında müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Mandela, duruşmasında şu sözleriyle tarihe geçti. "Özgürlük için savaşmaya hayatımı adadım. Eğer gerekirse bu amaç uğruna ölmeye hazırım." Mandela, 27 yılını hapiste geçirdi. Bunun büyük bir kısmı Robben Adası'ndaki zorlu koşullarda geçti. Hapisteyken bile mücadeleye olan bağlılığını kaybetmedi. Mandela, hapishane arkadaşlarıyla birlikte eğitim çalışmalarına devam etti ve ANC'nin mücadelesine stratejik öneriler sundu. Bu süreçte, dünya çapında Mandela'nın serbest bırakılması için kampanyalar düzenlendi. Mandela'nın adı, ırkçılıkla mücadelenin evrensel bir sembolü haline geldi. Mandela, 11 Şubat 1990'da serbest bırakıldı. Hapisten çıktığında, apartheid rejimi sona erme noktasına gelmişti. Serbest bırakılmasının ardından ANC'nin liderliğini üstlendi ve Güney Afrika'nın ilk demokratik seçimlerini organize etmek için hükümetle müzakereler başlattı. 1994'te Güney Afrika tarihindeki ilk çok ırklı seçimler yapıldı ve Mandela, ülkenin ilk siyah devlet başkanı seçildi. Bu, yalnızca Güney Afrika için değil, dünya tarihi için de dönüm noktasıydı. Mandela, başkanlığı boyunca ulusal birliği sağlama, apartheid'in yaralarını sarma ve Güney Afrika'da sosyal adaleti tesis etme çabalarına öncelik verdi. Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu aracılığıyla, apartheid döneminde işlenen suçların yüzleşilmesini sağladı. Mandela'nın liderliği, affetme ve uzlaşma kavramlarını küresel bir model haline getirdi. 1999'da başkanlık görevini bırakmasının ardından Mandela, sosyal adalet ve insan hakları için çalışmaya devam etti. HIV/AIDS farkındalığı kampanyalarına öncülük etti ve genç liderlere ilham vermeye devam etti. Mandela, 5 Aralık 2013'te 95 yaşında hayata veda etti. Onun ölümü, dünya çapında yas ve saygı ile karşılandı. Mandela'nın adı, adalet ve insan hakları için mücadele eden herkesin gönlünde yaşayacak. Nelson Mandela'nın şu sözleri, onun hayatının ve mücadelesinin özeti gibidir. Kimse doğuştan başka bir insandan ten rengi, geçmişi ya da dini nedeniyle nefret etmez. İnsanlar nefret etmeyi öğrenir ve eğer nefret etmeyi öğrenebiliyorsa, sevmeyi de öğrenebilir. Mandela'nın hayatı, eşitlik, adalet ve insan haklarına olan bağlılığıyla milyonlara ilham vermeye devam ediyor. Peki siz, Nelson Mandela'nın mirasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.